Edirne'de Ahilik Haftası etkinliklerinin başlaması nedeniyle düzenlenen yürüyüşe katılan 2020 yılının ahisi süpürge ustası Efgan Döşlüoğlu, tören yürüyüşünün ardından fenalık geçirdi.
Bir dakika.
Ahilik Haftası etkinliklerine katılan Döşlüoğlu, Saraçlar Caddesi'nde eski ve yeni ahi ile fotoğraf çekiminin ardından bir anda fenalık geçirdi.
Tamam. Sen derin derin nefes al. Var var. Derin derin nefes al.
Vatandaşların haber vermesi üzerine gelen ambulanstaki sağlık ekipleri Döşlüoğlu'na ilk müdahaleyi yaptı. Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırılan Efgan Döşlüoğlu'na anjiyo yapılacağı öğrenildi.